Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben buğdaylarımı, fasulyelerimi bir gün öncesinden ıslattım. Şimdi haşlayacağım. Ne yapıyoruz bugün? Bugün aşure yapacağız arkadaşlar. Yıllardır aynı tarif üzerine aşuremi yapıyorum. Yiyen herkes aşuremin tadına bayılıyor. Çok beğeniyorlar. Sizler de gönül rahatlığıyla aşurelerinizi bu tarifle yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere tavsiyem arkadaşlar, videoyu başından sonuna kadar atlamadan izlerseniz hangi malzemeyi ne kadar bıraktım onların ölçümlerini de rahat bir şekilde gözlemleyebilirsiniz. Buğdayı ve fasulyeyi haşlanmak için ocağın üstüne aldım. Gördüğünüz gibi çerezlerimi de göstereyim sizlere. Siz istediğiniz çerezleri de bırakabilirsiniz. Kayısıyı ve inciri arkadaşlar ufak ufak doğrayacağım. Üzümle beraber sıcak suyun içerisinde birkaç dakika bekleteceğim. İçlerinde herhangi bir toz, toprak vesaire yabancı maddeler varsa onları temizlemek amacıyla sıcak suyun içerisinde bekletiyorum. Daha sonra süzgeçle suyun önünde güzel bir yıkayacağım çeşmede. Temizlendikten sonra tencerenin içerisine bırakacağım. Bu gördüklerinize ek olarak portakal kabuğu rendesi ve haşlanmış nohut bırakacağım arkadaşlar. En sonda şekerini ilave edeceğim. Şimdi ölçümlerine geçelim isterseniz. Aşure malzemesi olarak 2 su bardağı buğday, birer su bardağı da nohut ve fasulye kullanıyorum. Nohut buzlukta haşlanmış vardı, o yüzden bugün haşlamadım nohut. Fasulye ne kadar kullanıyorsam aynı miktarda nohutunu da bırakacağım. Çerezler size kalmış arkadaşlar. Evinizde hangi çerezler varsa kullanabilirsiniz. Kuru kayısı, kuru incir, kuru üzüm, bunları da aynı miktarda ayarlarsanız küçük bir kaseye ölçüm miktarı olarak ayarlayabilirsiniz. Benim kullandığım şekilde.
Genelde aynı miktarlarda kullanıyorum ki biri diğerinden daha fazla olmasın aşurenin içerisinde. Aşureler için veya pasta yapımında kullanmak için portakal kabuğunu ben buzlukta saklıyorum arkadaşlar. Onu da rendeleyip aşuremin içerisine bırakacağım. 1,5 çay kaşığı tarçın, 4 su bardağına da yakın şeker kullanacağım. Yine şeker miktarını arzu ettiğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Kısa kısa Malatya görüntülerini de gördünüz bu arada. Çerez aldığım zaman kısa bir şekilde videosunu da çekmiştim. Şöyle görüyorsunuz, Malatya yöresine ait lezzetler var. Pestiller, sucuklar, çeşit çeşit çerezler, lokumlar. Gördüğünüz gibi. Evet, paketlenmiş şekilde de görüyorsunuz. Hem kendiniz için hem de eşinize, dostunuza, akrabanıza götürebileceğiniz hazır paketlenmiş Malatya yöresel lezzetleri de mevcut. Çok da lezzetliler. Tatma fırsatı da bulduk bu arada. Evet, şimdi görüntüleri izledik. Mutfağımıza tekrar geri dönüyoruz ve aşure yapımına devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bir tane de elma bırakıyorum. Elma, armut, böyle meyveleriniz varsa birer tane bırakabilirsiniz. Aşure yapımında süt kullananlar da var. Ben süt kullanmıyorum arkadaşlar. Benim hoşuma gitmiyor aşurenin içerisinde süt. Sizin aşure yapımında dikkat edeceğiniz en büyük özelliklerden biri de aşurenin yoğunluğu. Çok yoğun olduğu zaman sıcak suyla seyreltebilirsiniz. Fazla cıvık yapmadan aşureyi sıcak sularınızı yavaş yavaş ekleyebilirsiniz. Bu tarifte yaparsanız arkadaşlar çok lezzetli, muhteşem bir aşure yemiş olacaksınız. Yiyenler bir kase yetmeyecek arkadaşlar. İkincisini de isteyecekler muhakkak. Benimle beraber bu güzel tarifi yapan arkadaşlara da kolay gelsin diyorum. Fazla uzatmadan sizleri video ile baş başa bırakacağım. Görüşlerinizi de lütfen yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim.
Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.